E, saat birde Sulu Köprü'den hareket yerimden hareket ettim. E, Devlet Hastanesi Bayramyeri duraklarını geçip Kazım Kaynak Lisesi'nin olduğu yerdeki kırmızı ışıklarda yolcuların e, bana haber vermesiyle birlikte e, hastaneye yakın mesafede olduğu için ben hastaneye gitme gereksinimi duydum. Normalde ambulans çağırmam, yüz elli beşe haber vermem gerekiyor. Aracımı hastaneye güzergahına acil servisin önüne sürüp arkadaşlara, sağlık çalışanlarına haber vererek hastayı e, onlara teslim ettim. Tekrardan e, kaldığım yerden güzergahıma devam ettim. Vatandaşların tepkisi, herkesten teşekkür e, aldım. Hepsinin iyi niyetim için teşekkürlerini dile getirdiler.
Demokrasi Meydanı'ndan sola, Evet. E, Fuat Uçanlık durağını aldıktan sonra ışıklar şeye çıkmayacaksın ama eski güzergahından değil.
Tamam. E, alttaki güzergahtan ana yol üç kere direkt aşağıya üç yüz yirmi gibi.
Direkt aşağıya üç kere. üç yüz yirmi direkt aşağı.
Evet arkadaşlar.
Tamam, gelecek mi? Bir şey yapacağım, bir şey yapacağım mı? Tamam, ben devam ederim buradan. Tamam tamam abi. Hasan Bey, sabahçı kimdi bilmiyorum vallahi ya.
Evet arkadaşlar. Belediye, Denizli Belediyesi'nde rahatsızlanan bir amcamız var.
Şey, Muharrem abi. Tamam abi.
Ve acil bir şekilde şoförümüz hastayı yetiştirdi. Abi Allah razı olsun, direkt buraya sürdün galiba arabayı.
Evet, evet. Amirime haber vermem lazım.
Tabii abi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Helal olsun abime. Ee, yolculuk esnasında rahatsızlanmış abim ve direkt Özel Denizli Tekden Hastanesi'ne
Ben hastanesi acilden yana hastayı alıyorlar. Şimdi olsa benim de yapmam gerekiyor. Evet, içeri girdim.
yetiştirdi. Abim amirine haber veriyor.
Var var var. Bir şey yok ya. Ama hastanenin önündeyim. Tamam, çıkıyorum. Tamam, çıkıyorum rahat. Tamam tamam.
Evet. Bu abimizin duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah bir şey olmaz. Abi teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah'ım acil şifalar versin. Ve belediye şoförü abimize sonsuz teşekkürler.